Merhabalar, bugün size tanıtmak istediğim kahve makinesinin adı Brew'N Take. İlk kutu açılışı yapacağız. Bunu Trendyol'dan almıştım. Uygun bir fiyata bu cihazı. Ondan sonra çok beğendiğim bir şekilde paketlenmemiş. İşte bir yıllık falan garantisi, garanti belgeleri var. Şöylece basit bir filtre sistemi var. Enteresan. Çok basit bir cihaz arkadaşlar. Yani böyle beklentiniz büyük olmasın. Kendisinden gönderilen bir bardağı da var. Sabahları herhalde direkt buna yap, yapıp çıkabiliriz diye düşünülmüş ama çok beğendiğim söylenemez. Şurada bir tuşu var. Şurada bir tuşu var. Ondan sonra çok böyle anlamlı değil. Suyu nereden koyuyoruz derseniz suyu şuraya. Şuradan koyuyoruz. Evet. Çok beğenmedim. Arzum Brew'N Take'i Trendyol'dan dediğim gibi almıştım. Ee, ama çok basit bir cihaz. Yani bu kadar para verilecek bir cihaz değil. Kesinlikle önermiyorum. Ee, kesinlikle kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Tat anlamında da beklentiniz çok yüksek olmasın. Ee, zaten plastik kokusu geliyor. Ee, buralar hep plastik olduğu için sıcaklıkla beraber suya da geçiyor. Çok önermiyorum. O yüzden bu cihaz yerine daha mantıklı cihazları seçmenizi öneririm. Ee, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederim.